Dedim ne oldu acaba? Bir baktım bebeği çıkarttılar. Şuraya koydular bebeği şu.
Duvarın dibine. Duvarın üstüne.
Duvarın dibine, evet.
Kim bu lan kim?
O şey toplayanlar, plastik falan toplayanlar var ya onlar.
Kağıt. Yeni doğmuş muydu bebek?
Yeni doğmuş bebek.
Terk edilmiş öyle değil mi?
Terk edilmiş.
Erkekmiş herhalde. Cansız mıydı?
Cansızdı. Yani o bilmiyorum ama ambulans geldi götürdü ama çünkü ambulansın götürdüğüne göre yaşıyor gibi görünüyordu. Bana öyle geldi.
Ama hayatını kaybetmiş.
Öyle değil mi? Bilmiyorum. Çok üzüldüm ama gerçekten ya.
Var mı kalemi?